Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda BedWars oynuyoruz. Ben bir yazdım. Gel kanka fırla. Bu videomda arkadaşımla oynuyoruz. Ama bu sefer Esat var. Yani. Öncekinde Yemert vardı bak. Bu sefer değil. Kanka o zaman bu videonun şifresini sen ver.
Ne vereyim?
Bir tane şifre söyle, onlar da yorumlara yazsınlar.
Sen söylersin.
Tamam o zaman arkadaşlar bu videonun şifresi yün olsun, yün.
İyi. İyi.
Aynen.
Ben dersin yapmak istiyorum hani.
Neyse işte.
Kanka fazla yukarı çıkma, T N T attı. Biz aşağı atlıyoruz ya, öldürürüz. Çok can gider.
Ha? Arkadaşlar bu arada videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çek kanka yolu. T N T atmaya gerek yok ya.
Var şimdi bak.
Şimdi var.
Çek, bana çek bir T N T atacağım. Kır. Eli.
Kırdım da. Sen elersin kanka, ben eleyemem. Ben öldüm.
Kanka. Çok fena dalıyor bunlar.
Aynen iyi daldılar ya.
Şey yaptılar ha. Ee, hani demir, demir kılıç çekmişler.
Aynen demir kılıç çekmiş ya.
Bu ateş topu alarak.
Alalım, almayalım ya, gerek yok.
Ben aldım abi.
Sen bilirsin. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Ateş topu işe yarar.
Loncama gelmek isteyenler de açıklama kısmından gelebilir. Ateş topun var değil mi senin ya? Gördüm.
Evet. Dur patlatayım mı?
Elinde gördüm bak. Senin ateş topun var, elinde gördüm. Ne?
Ne? Ben bizim base'e bakıyorum. Kim patlatmış?
Bence gitme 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 gitme.
Abi sarılar, sarı gelmiş sarı.
Gitme gitme, gel geri gel. Gitme. Kanka gitme.
Gitmiyorum ya.
Gel.
Yolu, oradaki yolu kapat. Kanka buraya geceyle
Tam atlayalım, keselim o zaman bunları. Başka çaremiz yok.
Bak, bak sarılar da bence.
Kurtulmak. Dur şu ağaca geçelim de az canımız gitsin bari. İkisini de attım. Kes.
Ama sarı geldi ya. Sarı ne alaka?
Bekle bekle. Ya sarı kanka ne? Ağzıma attın kanka. Ne yapıyor bu çocuk?
Benim dokuz tane yünüm var.
Atlayacak he. Benim de şu anda arkadaşlar sakın bloğuma bakmayın. Sakın yün sayıma bakmayın.
Kanka ben geber. Aa öldürdüm lan adamı ama ben de öldüm. Beraber, beraber öldük.
Ben de öldüm öyle. Arkadaşlar o zaman ikinci parta geçelim. Arkadaşlar ikinci partta karşınızdayım.
Kanka morlar iyi oynuyor mu?
<coughs> Ben <coughs> ölüyorum.
Evet. Bence çok oynuyorlar.
Ne bileyim, iyi oynamıyorlardır herhalde ya.
Ben nereden bileyim adamların iyi oynadık oynamadıklarını.
Bekle kanka. on yedi, on sekiz olsun gidelim ya da yirmi olsun gideriz.
on altı ile gidelim ya. Sen bedi kapla gel kanka.
Ben yirmi aldım işte o yüzden.
Tamam. Arkadaşlar yukarıdan yol yapmasam ya.
Kanka bir öylesine ve öyle sallamasından kaplayacağım. O kadar şey yapmayacağım.
Şunu kır. Arkadaşlar ben değişik bir yol yapıyorum. Zıplayıp koyuyorum, zıplayıp koyuyorum.
Abi var ya. Ejder'e kala kalmaya çalışalım.
Ya kanka çok sürer ya.
Yani geçen kalacak tek altı altı saniye öldük.
altı saniye kala. Ben öldüm zaten arkadaşlar o o part o, o, o maçta işte. Konuşamadım. Ee, Esat da gitti. Ender Pearl'ü yanlış yere attı. Aşağıya fırlattı.
altı saniye kala öldük.
altı Ejderhadan sonra bitişi altı saniye kala. Kaldığında G G.
Lan yanlışlıkla düştüm. Lan yanlışlıkla aşağı atladım. Ama yataklarını kırdım.
Kırdım kırdım da diğeri nerede? Diğeri değişik. Oğlum adam içinden çıktı bile on.
Abi kırmızılar ortaya toplamış. Duydum az önce.
Aha, kesti beni ya.
Hadi geleceğim.
Lan mouse'u vurdum. Arkadaşlar mouse ve klavyenin sesi çok gelirse kusura bakmayın. Bu ne kanka? Yolu, demir yolu yapmışsın.
<laughs> on tane çıktı ya bunlardan.
<laughs> on tane atmış bir de ya. Kardeşim eledim de bir tanesini.
Yatağı kırdın mı kanka sen? Ha burada.
altı canı var ha.
Ya bekle bekle. Ha ben aldım.
Ya nasıl çalmayı becerdin?
<laughs> Son anda. Kanka ben demir,
Arkadaşlar bir şey olmaz çünkü genelde ben Esat'ın killerini çalıyorum.
ben demir set çektim valla.
Benim dokuz tane mi neydi? Altınım.
Ben bir tane eksik altın olma. Tamam.
Ben bu arada griyi kırmaya gidiyorum.
Bir. Ben de ben şu an felaket.
E, Allah.
Valla net felaket.
Bunlar sıkıntı ha. Allah Allah kaç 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 Allah. <laughs> Düştü.
Neden kaçıyor? Kim, kimden kaçıyor?
Ben griden kaçıyorum. Kırıldı da bunlar. Gel kanka. Canım yok benim.
Ben öldürdüm onu.
Takıldım.
Sen git yeter.
Kırık bunlar. Kır ben nasıl öldüm?
Amına koyayım çok fena etti beni ya.
Lan ne küfür ediyorsun?
Şöyle. Evet diyorum yok diye. Ama var ya çok sinirlendiriyorlar.
Neyse ben orayı kesmeye çalışırım.
Kanka bizim base, bizim base kırık değil değil mi?
Hı?
Bizim base kırık değil.
Ben orayı keserim. Kesebilirsin.
Kes.
Ama kesebilirsin.
Kanka ilk baştan beri kesseydin ya o zaman.
Ne?
İlk baştan beri kesseydin ya.
Kanka var ya bunlar aşırı zorluyor. Ya abi şu grinin var ya canı sıkılıyor.
Evet. Kanka bir yazıyordu.
Gri.
Ben nasıl vuramadım? Benim oyun dondu zaten. Drop falan yedim. Değişik bir şey oldu bana.
Ben canı o kadar azalttım demir kılıç olmam.
Sen çocuğun bir canı kaldığından nasıl vuramadın ben onu anlamadım.
Kanka sen şey kimin şeyindesin?
Ben şu anda
Aha grili burada.
kırmızı opsi bu arada.
Kanka grili.
Kırmızı opsi.
Abi bu seni gri sandı. Ama canını azaltmış.
Kanka kırmızılar base'ine zümrüt açmışlar.
Kanka sen ne diyorsun? Ben grileri öldürmeye çalışıyorum.
Gri tek kişi.
Evet işte öldüreceğim, bitireceğim onu.
Umarım. Gel buraya yeşil yeşil gel buraya.
Son, son bir altın, son bir, son bir altın, ver.
Kanka demir kılıç neden aldın?
Son bir altın.
Dur lan.
Neden?
Ya dokuz zümrüt gitti. Ay elmas işte, zümrüt değil ya.
Kanka o senin,
Bari yeşile gitseydi de yeşil elenmiş olsaydı.
o senin. Ben demir set çektim. Beni elmas set sende. O grilleri nasıl öldüremedim ben ya?
<clears throat> Gri nerede kanka?
Beyzde mi oğlum? Kanka e, tur, şey morların beyzinde.
Ben kayda devam ediyor muyum? Ediyorum.
Morların beyzindeydi şu an yok. Gitmiş kendi beyzine geri. Korkudan gitti. Kanka onun kafasını var ya onu şeyle bal, e, şey yapıyor. Ateş topu atacağım. Ama benim oyun kasıyor lan yün alınca.
Nasıl kasıyor?
Abi yün alınca basmaya.
<laughs> Ne alaka?
Abi alaka.
Tamam sen.
Ben öldü biz miyiz? Evet sen. Ya sen ne yapıyorsun burada? Öldürdün mü turuncuyu? E, griyi öldürdün mü?
Turuncu biziz ya.
Abi işte griyi öldürdün mü?
Hayır. Ben şu anda mavileri öldürüyorum.
Niye?
Kırıklardı zaten.
Ben de arkandayım zaten ben de geliyorum.
Öf, rekta, rekte bak.
Altın, altın niye?
Ne?
Maviler yaşıyor mu yedikleri?
Maviler yaşamıyor. Kırdım ben. Ben kırmadım da eğlendiler.
Yataklarını kırdın mı?
Ya.
Kim attı?
Ben. Çünkü aşağıya düştüm.
Nasıl kendi nasıl becerdin?
<laughs> Düz yolda.
Ben zıplayacaktım.
Yok, F beşe basıyordum.
Abi kırmızılar elmas oldu. Büyü de basmışlar.
Kırmızılar yani bir şey demiyorum ben kırmızılara.
Kırmızıların yatağı da şey. Ben kırmızıları ellerim. Ben nasıl çifte basmadın? Hayır. Hayır. Ne yaptım be?
Ya abi. T N T ile bir tane T N T ile kırıldım da balta almam gerekiyor benim acilen. Balta ver bana tamam. Çok büyük yanlış yaptım.
Arkadaşlar geldim. Baskın yedim az önce.
Kanka ben çifte basacağım ama bazen ben, ben çifte basacağım her şeye basıyorum bazen. Onun yanındaki o tuşlara basıyorum. Sağ sol var ya.
Ha, resim çekiyor direkt.
Sonra aşağı düşüyor. O gri kırmızının base'ini kırmak istiyor. Kimde kalmıştı ya?
Kırmızı opsi kanka.
Ne?
Kırmızı opsi. O golem attı. Sarı golem attı.
Nasıl?
Lan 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 lan. Golem attı.
Abi ben dünyadan dünyaya geziyorum vallahi.
Ben de öyle yapıyorum da dur. Base'den base'e geç geziyorum ben.
Hiç yok. Ben de
Ya golem var.
nerede? Kimde?
Sarı base, sarı da yanında.
Sarıyı boş ver o zaman.
Lan dur kestim golemi tamam.
Gitme. Ya bak kırmızılar çok yumuşak kalmış ya. Onları öldürmemiz gerek.
Ha.
Tahtayla kaplamış oğlum.
Güzelce eledik bu çocuk.
Ne?
Bu arkadaşı da güzelce eledik. Lan.
Tahtayla kapatmış sadece. Ne yaşıyorsun?
Hı?
Sadece tahtayla kapatmış.
Kim?
Beyzini. Ben öğlen beyzleri şeyini gidiyorum.
Kırmızılar opsi kanka, sen ne diyorsun?
Nasıl opsi?
Opsi?
Oğlum bak ateş topu atayım bakacağım. Opsi değilsin artık.
Kanka yemin ederim opsi.
Ama tahtayla kapatmış.
Üstünü tahtayla kapatmış.
Bakacağım abi bak.
Hani inanmıyor musun? Sen bilirsin kanka, bak yani.
İnanmıyorum.
Sıkıntı yok. Ben gidiyorum kırmaya ya. Aa base'leri boşaldı, kırarım. Kırarım. Kırarım ki. Biz de kırılacağız.
Ben kırmızıların abi kırmızıların yatağı yok zaten. Tam maviymiş burası.
Lan bunlar dört kat ops, iki kat opsi koymuşlar. Bunlar bayağı opsi koymuşlar.
Ya evet şimdi fark ettim. Adama bak toprak öyle.
Elmas set, elmas kılıç her şeyi almışlar ya.
Gördüm önünü. Kanka ben e, T N T ile patlatacağım yolu. Sonra kaçacağım.
Kanka patlatsan da bir şeye yaramaz.
Biliyorum oğlum. Dağıtacağım sadece ortalığı.
Tamam ben o zaman şey elması alayım geleyim bari en azından.
Adam mı geldi amına koyayım? Şu an arkamda mı?
Şuradan bir God Bridge'i deneyelim.
Abi çok fena vuruyor. Kaç kaç kaç. Çok fena vuruyor. Aşırı vuruyor. Ya abi.
Bayağı vuruyor kanka. Koruma dört falan onlar. Zaten ben bir vurdum canı gitmedi çocuğun.
Eşyaların ona gitmesi. Eşyalar. Eşyaların ona gitmesi bir aşağı atladı.
Helal. Yo yine gidiyor ki.
Yok atladım eşyaları. Attım eşyaları.
He.
Yoksa hani abi adamlar fena oynuyor. Kırmızılar aşırı tehlikeli. Morların base'ine gelmiyor. Bize gelirse var ya.
Şu anda koruma üç yapabilirim ben.
Kanka başkalarını da alalım ya. Kırmızı, kırmızı.
Sadece kırmızı kaldı kanka.
Tamam işte bizim acilen elma almamız gerekiyor ve obsidian yapmak gerekiyor.
Ben on iki zümrüt getiriyorum Beyze.
Başkalarını kıralım. Ne?
on iki zümrüt.
Yaylasam diye mi düşünüyorum kanka?
on bir zümrüt getirebiliyorum.
Bence yaylamam gerek.
Ben koruma dört keskinlik, koruma üç keskinlik basacağım.
Bir işimiz valla işler kısa.
Koruma dört ne kadar gerekiyordu? Dur bakayım. yirmi dört, yirmi sekiz, otuz tane gerekiyor koruma dörde ya.
Bas bas kanka bak yirmiye kadar. Benim acilen orta gerekiyor.
Bir tane zümrüt lazım aga be.
Ortadayım ben. Ne?
Yok bir şey yok. Kıracağım, dur bekle.
Ben ortayı topluyorum.
Ben topladım zaten az önce.
Kanka fazla zümrütün varsa ben elmas alacağım.
Kalmadı.
Set.
İksir falan aldım.
Opsi mi yaptın?
Hayır, set aldım.
Ya obsidyen yaptım ben. Kılıç aldım ben.
Yapma yapma.
Dört tane var.
Aha o bezde. Kesmeye gidiyorum.
Bak kırmızı, bak kırmızı, bak orada.
Ama kesemeyebilirim ya.
Abi kırmızılar iyi. Aşırı iyi kırmızı. Sevdim kırmızılar.
Gel buraya gel gel.
İyi. Abi kırmızılar kaç? İki kişiydi bizim gibi. Kaç gibi A F K kalsın.
Uçuyor maşallah.
Kanka her şeyi bastın mı? Sen her şeyi bastın mı?
Koruma dört, koruma üç. Bak ya. Abi nasıl ya? Aga be.
Öldü mü?
Öldüm.
Tamam elmaslardan her şeyi bastın. Sen elmaslardan nasıl yapıyorum? Sen yapıyor.
Kanser ediyor beni ya.
Ne kadar? Kanka adamlar koruma dört olduğunu yemin edebilirim bak. Ama kanıtlayamam.
Ya.
Adamlar ko- biz koruma üçüz, adamlar koruma dört de yani. Belli bu arada koruma dört oldukları zaten.
Acilen benim elmas toplamam
Ya yuh.
Sen bunlarla niye kapışıyorsun?
Ben kapışıyorum.
Kanka geliyorum ben. Gel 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 saldıralım beraber belki öldürürüz. Ben sen beni mi düşürüyorsun onu mu?
Dur fırını bekle.
Bizim base'e bizim base'de ölmüşsün.
Ya.
Sana gerek yok.
Ad- adam geldi adam.
Uçardım kanka, havaya attım onu. Attım attım düşürdüm.
Tamam. Arkadaşlar sürekli baskın yiyorum. Bu ne ya? Sürekli baskın yiyorum.
Havaya. İki zümrüt çıktı lan adamdan. Görünmezlik alayım. Onların base'ine sal. Kanka onların base'ini neyle kırabilirim? Kazmayla.
Kaç dakika oldu video? on altı dakika mı? Kanka yani. Ben bu arada kesmeyeceğim. Kessem ne olacak zaten? Keseceğim yer yok.
Görünmezlik iksiri.
on altı dakika video maşallah.
Ben görünmezlik.
Kim izler?
Ben görünmezlik iksiri aldım ve kıracağım onların base'ini. Gidiyorum şu an ona doğru.
Elmas kazman var mı acaba?
Evet var.
Tamam. Ben bu arada ben kıra... Base'leri boş. Yo değilmiş. Ya bir git çocuk. Ah! Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitirelim mi ya? Vallahi uzun sürdü. Kanka çek lobi çek ya. Lobi çek.
Yok ben lobi çekmem vallahi. Ona inat bu adamı.
Ya. Arkadaşlar kanser ettiler ya. Vallahi. O zaman ben son kez gideceğim adama.
Bir maç daha gireyim mi?
Sonra eğer ölürsem bitireceğim videoyu.
Baba cennette.
Video yirmi dakika olmuş kanka. yirmi dakika. yirmi dakika olmuş.
Oha yarım saat neredeyse.
Aynen he.
Yarım saatse biz iki saattir falan oynuyoruz.
İki part için yarım saat var ya. on beş dakikada bir par bir partı bitiremedik. Zaten ilk partı iki dakikada öldük zaten.
Gör- Görünmezlik iksiri. Abi ben onların base'ine gittiğimde ben onların e,
Abi yeter bak ya.
Toprak ben onların base'ine gittiğimde neden şey oluyor?
Ya.
Adı neydi? Neden e, kırmızı oluyor, siyah oluyor orası?
Bilmiyorum ya. Ama adamlar yüz milyon tane tuzak basmış ya.
Arkadaşlar adamlar yüz milyon tane tuzak basmış.
Abi ben olsaydım var, kırmızıların yerinde olsaydım ben çoktan da bizi kırmıştım bile.
Harbi ya. Bir de kırmaya da gelmiyorlar. Anca base'de durmasını biliyorlar ya. Ya ben Ender Pearl'la falan kıracağım onları.
Ben de zırt pırt gidiyorum onlara, ölüyorum her seferinde. Ya.
Ya yine mi düştün? Ben on altı tane zümrüt top toplayıp gidiyorum.
Evet. Baba cennette. Ayakların uğrunda, ayakların uğrunda. O baba, o elim artık kralları. Kanka bak, base base geziyorum. Adamlar bir kez hep base'lerindeler ha, kaplıyorlar abi.
Aynen full kaplıyorlar ya.
Ne yapıyorum o ne biçim şey?
Koruma dört de yaptım, artık biz de koruma dördüz.
Saattir aynı yerde ölüyorum ben. Bir alacağım ben ya bizim oraya.
Arkadaşlar bu sefer kıracağım ya.
Bir,
Ben kıracağım.
biraz zor.
Yo. Görünmezlik falan aldım.
He öyle diyorsun.
Hı hı.
Ben oynayayım orayı. Sen de kır.
Tamam.
En mantıklısı. Ama sen şu an neredesin?
Ben uzaktayım.
Mesela.
Ben şu an, sen oyalıyor musun onları?
Yok ben daha girmedim şey.
Tamam.
Ben ikisini de peşime koydum.
Düştüm.
Koşturacağım onları. Bizim e, base'in yanına doğru. Sarı base'i.
Esat çete bakma.
Abi. Ha?
Çete bakma.
Neden?
<laughs> Ya nasıl düştü?
Oo. Aa. Niye düştün?
<laughs> Bilmiyorum. Alarm.
Lan yataktalar.
Aha kendisini attı aşağıya. T N T'lerle.
Lan ben de bu aşağı atladım.
<laughs>
Bilerek de aşağı atladım o kırar diye.
Kendisi T N T ile aşağıya uçtu.
Ha? Her şeyi kırmış. Gördün mü? Her şeyi kırmış ama kırmamış hata.
Kanka T N T koydu aşağıya uçtu. Çocuk T N T koydu ama aşağıya düş, uçtu ya.
Abi bir kırmızı takım bu videoyu izliyorsa ayıp ediyorsun.
Harbi kanka ya.
Arkadaşlar bu videodan sonra akşam Faction'da on beş milyon on milyon dinar çekilişi yapalım. on beş çok oldu. on milyon dinar çekilişi yapalım o zaman.
Yemin bile edebilirim, adamlar bizimle dalga geçiyor.
Ne?
Adamlar bizimle dalga geçiyor. O derece düşük olmuşuz.
Kanka kötü oynuyorlar ya.
Arkadan. Ben şuraya tuş chest'i bırakayım abi.
Arkadaşlar sadece bu arada yine düşüyordum. Abi bak, adamların tek yaptıkları şey bed kaplamak.
Baba yeminle.
Bak abi. Ya gitsene kardeş.
Hala kaplıyorlar.
Ya aha düştü.
Ben hala elmas set dolandım. Baba yeminle.
Altın kazmayla kırıyorum Allah'ım.
Ya. Çok mutluyum. Elmas set oluyorum. Çek. Elmas set oluyorum. Çek.
Gitsene kanka ya.
iki saat. on iki, yirmi üç, on dört olacak. Diye düşünüyorum. Bakayım on altı, on altı zümrüt.
Hadi kırıl artık.
Kanka, kanka biz niye iki saattir buralarda geziyoruz? Ma, ma. Ben base'i şeyle kaplayacağım. Nerede oğlum?
Oğlum çocuk beni tahta kılıçla kesecek.
<laughs> Sen var ya, sen oyunu bırak.
O derece yani.
Hı? Ben yün almayı unuttum. Yün almayı unuttum ve nasıl gideceğim? Ben onu düşünüyorum şu an. yirmi tane zümrütle. Ben nasıl gideceğim lan?
Öl.
yirmi zümrütle. Kanka acilen benim yanıma gelip zümrütleri benden alın.
Dur kırıyorum dur. Dur. Ya bu sefer de üstten geldi. Yeter.
Adamlar bak dalga geçiyor benimle. Allah'ım diyorum bak.
Oğlum bir sal ya yeter.
Ben base'i hayvan gibi kaplayacağım.
Abi yeter ya.
Kanka sana bir büyük efsane bir büyük bir
Video yirmi beş dakika olmuş ya.
sana bir, sana büyük bir sürprizim var.
Ne ne?
yirmi tane obsidyen.
Zümrüt. Ya sen de kafayı yemişsin işte ya.
Ne?
Sen niye öyle bir şey yaptın şimdi? Düşersin ha sen.
Neden yapmayayım?
Sen düşersin. Gel buraya.
Geç. Git adam gibi kapla o base'i. Arkadaşlar ya.
Evet, kızlar.
Ayıp. Ayıp. Kanka şu zaten e-spor Deluxe sürekli beni öldürüyor da şu Restor nerede acaba? Restor.
O kim diyorsun?
İkisi de değişik değişik geziniyor ya. Biri zaten anca elmas topluyor, onu biliyoruz. Abi yataklar kırılacak ya. Arkadaşlar o zaman ben onların base'ine gittiğimde videoya devam ediyorum.
Videomu kapattım.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir dakika falan oldu da neyse. Ee, şimdi ben ortayı topladım, geldim bir tane base'e. Onların çapraz base'indeyim. Ee, Ender Pearl alalım. Invis Jump Speed alalım. Şundan alalım bir tane daha. Bir tane daha.
Ne? Ama
Bir dakika şöyle. Onun sesini. Şöyle. Kazma balta. Elmas yapalım. Boşluğa düşerek nasıl öldü ya? beş dakika sonra kırılıyor. Benim acilen onları kırmam lazım. Gidiyorum şimdi. Şu yapımı da yedim. Artık lütfen kırayım abi. O kadar ciddiyim. Aha. Hadi. Kırıl. Kırdım Esat.
Ne oldu?
Kırdım.
Yemin et.
Vallahi.
Kırdın.
Aynen.
Ya yalancı.
Lan aha bak. Eledim hatta. <laughs> Gör, görünmezlik.
Yemin. Aa,
Şimdi sonuncu nerede bakalım?
çok iyi. Ben zaten
Arkada. Lobiye gel lobiye. Lobiye gel lobiye. Gel lobiye.
geldim. Ben de birisi kapatıyordum.
Gel. Gel gel yanıma gel.
Aha burada burada. Ben E S Spor Dil Deluxe.
Aynen gel yanıma. Bak videonun kapak fotoğrafını gel.
Şurada kanka.
Gel senle çıkaralım gel. Gel. Yanıma gel.
Evet.
Gel kanka.
Kanka orada ya. Sonunda ya.
Gel kanka burada çekilelim. Gel ileriye gel biraz. Gel gel arkam yanıma gel. Şu yanıma gel. Arkadaşlar o zaman bir dahaki videolarda kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. O zaman bitirelim artık.